Merhabalar, ben Yaşar Yılmaz. Selika Market Yönetim Kurulu Başkanıyım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kardeşler Market olarak başladığımız bu yolda iki bin on iki yılından beri Selika markası olaraktan sektörde hizmet etmekteyiz. En iyi eti, en kaliteli peyniri, en taze meyve ve sebzeyi doğru bir şekilde en uygun fiyata müşterilerimize ulaştırmak. Hedefimiz sadece bir market olmak değil, insanlara hak ettikleri hizmeti sunmaktır. İyi fiyat, iyi hizmet sloganımızdır. Bu sadece bir söz değil, bizim yol haritamızdır. Sattığımız et ürünlerini doğrudan bölgemizdeki yerli üreticilerden alıp müşterilerimize ulaştırıyoruz. Böylece yerel üreticilerimizi de destek olup onlara katkı sağlamış oluyoruz. Dolaplarımızda satılan et ürünleri hangi köyden, kime ait hayvan, hangi tarihte kesildiği açıkça yazılıdır. Böylece insanlar ne yediklerini bilip sağlıklı gıdaya ulaşmanın keyfini yaşamaktadırlar. İddia ediyoruz, Türkiye'de en iyi eti biz satıyoruz. Dana etinde iki buçuk yaşını geçmemiş iki yüz elli ila üç yüz kilo arasında dana eti satıyoruz. İnek etini bırakın, dişi hayvan bile kesmiyoruz. Kuzu etinde ise on altı on yedi kilogramı geçmemiş süt kuzusu satıyoruz. Çünkü biz sofranıza gelen her lokmanın sağlıklı, temiz ve güvenilir olmasını önemsiyoruz. Şarküteri grubunda da çok iddialıyız. Kalitesiyle kendini kanıtlamış, sektörün önde gelen markalarını tercih ediyoruz. Selika marka satar, alışverişe değer katar sloganını özellikle bu nedenle kullanıyoruz. Manav reyonlarımızda da aynı özeni gösteriyoruz. İzmir haline giderek mevsimin en taze, en temiz ürünlerini özenle seçip müşterilerimize sunuyoruz. Gelen ürünleri rafımıza yerleştirip bir önceden kalan ürünleri mutfağımıza çıkarıp kullanmaya çalışıyoruz. Pastane reyonunda satmış olduğumuz tüm ürünleri Milas'ın en köklü ve en kaliteli pastanesinin ürünlerini siz değerli müşterilerimizle buluşturuyoruz. Yıllardır lezzetiyle kendini kanıtlamış bu özel pastanenin ürünlerini sizlerle buluşturmaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz. Ayrıca müşterilerimiz Sodexo, Multinet, Metropol gibi tüm yemek kartları ile tüm Selika mağazalarından alışverişlerini büyük bir güvenle yapabilirler. Biliyoruz ki insanın kalbine giden yol midesinden geçer. Sağlıklı gıdaya ulaşmaktan asla vazgeçmeyelim. Yatağan Milas Karayolu üzerinde Cumhuriyet Mahallesi'nde hizmete açıldık.